GPRO Kimya olarak mutfak çalışanları için kaydırmazlık uygulaması yaptık. Yapılan çalışmada zeminin olması gereken altmış beşten düşük kaymaya müsait olduğunu yirmi bir olarak ölçtüğümüz kaydırma ölçer cihazımızla ölçtük. Hemen mutfak çalışanlarının sağlığı için GPRO Kimya kaydırmazlık uygulamamızı yaptık. Uygulama sonrasında tekrar yaptığımız ölçüm olması gereken altmış beşin neredeyse bir buçuk katı olarak doksan üç çıktı. GPRO Kimya kaydırmazlık uygulamaları.